Kimse kusura bakmaz. Sinek vardı, sinek. Sinek vardı.
Kafa attı kız adama.
Sorgulama. Amınızı sikeyim sizin ben. Nazar değdirdiniz kıza, amına koyayım, ne yaptınız?
Oha! Oğlum Allah korudu biliyor musun? Harbi giriyordum amına koyayım.
Benim araba ha şey evin orada. Kate'lerin evinin önündeydi.
Gel gel bir gelebiliyorsan gel. Ne haber kız? Melodi.
Aa, Melodi değil.
Siktir git o zaman.
Ya.
Tanımıyorum.
Her adımda daha çok gevşiyor, daha çok keyif alıyorsunuz. Ve hayal ettiğiniz kişi birden yanınıza geliyor. Bebeğim.
Senin ben yapıştıracağım meditasyon sik.
Şu an.
Bir de yokla şunu hızlıca.
Amına koydum. Ananı sikim, direkt sıkıyorlar, direkt sıkıyorlar. Direkt sıkıyorlar. Oğlum direkt sıkıyorlar.
Ne dedin aslanım?
Sana zamanında söylemiştim ki departmanın içinde bu salak salak hareketleri yapmayı kes. Hatırlıyor musun aslanım?
Emrin olur çavuşum.
Gel gel bir gel gel bir şey diyeceğim, daha bitmedi. Ya böyle salak salak hareketler yapma. Belanı. Ah siktir lan.
Oha!
İçim başım soğuktan donsun.
Öyle.
Çoluğum çocuğum olmasın, böyle yamulup kalayım istiyorsun yani.
Yani özgür bir kadınsın.
Ne?
Sana gelmemeni söylüyorum.
Aa! Abi ne bu ya?
Ben de Blake. Memnun oldum.
Blake mi?
He.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de Damien.
Memnun oldum.
Ben de Damien, çok güzel bir karısınız hanımefendi.
Ne?
Pardon.
Ne? Bak dinle Cengiz dinle. Cengiz! Hey! Cengiz! Hey! <laughs> Cengiz!
Sahile sahile sahile.
Evet, evet.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Çok iyi, çok iyi. Yavaş yavaş yavaş.
Sakin ol.
Hah. Tamam.
Karı gitti. Bom bom bom. Karı gitti.
Sen ne dedin bakayım söyle bir de.
Dinleseydin.
Şehre bakacağına bana mı baktın alıcı gözüyle?
Evet, bir de beğendim, o zaman seni de alır mıyız ki dedim.
Ee, ben bir şehre bir sana baktım. İkisini de aldım dedim çünkü.
Ne bileyim ben.
Geçmeye korkuyorum epey çarpacak diye ya. Ya biliyorum abi, ben adım... Ben ne diyorum?
Gel arabaya gel gel.
Efecan gel bakayım.
Heh.
Gel gel şu benim çantadan altı tane al bakayım kendine.
Gökhan bana da ver.
Benim çantadan al bir altılık sende.